Herkese günaydın. TrendFX tarafından hazırlanan gündem ve ekonomi başlıklarını inceleyeceğimiz yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimiz ve değerli yatırımcılarımız, haftanın ilk işlem gününe girmiş bulunuyoruz. Sizlere bol kazançlı, güzel, mutlu bir gün, ardından da güzel bir hafta geçirmenizi dileriz. Evet, bugün sizlerle doların değer kazanması hakkında bir miktar konuşuyor olacağız. Burada bazı Avrupa Merkez Bankası yetkilileri ve Fed yetkililerinden gelen faiz açıklamaları hakkında konuşuyor olacağız. Petroldeki hareketlilik hakkında da sizlerle bugün konuşuyor olacağız. Evet, Euro dolar tarafından başlayacak olursak gördüğünüz gibi Euro dolar güne geri çekilmeyle başladı. Buradaki düşüşlerin 1.0250 kademesine doğru devam edebileceğini söyleyebiliriz gün içerisinde. Burada Avrupa Merkez Bankası Yönetim Kurulu üyesi Knot faiz artışlarının devam edeceğini ancak artık artış hızının bir miktar yavaşlayacağı konusunda açıklamalarda bulundu. Buradaki yüksek enflasyonun üzerine gidilmesi gerektiğini ve çıpalanmanın engellenmesi gerektiğini söyledi. Buradaki çıpalanmadan kastı da bu faiz, yüksek faizin, pardon, yüksek enflasyonun kalıcı olmasından bahsediyor. Bunun tabii ki de gerçekleşmemesi adına bir miktar hamlelerin yapılması konusunda uyarılarda bulunmaya devam ediyor. Tabii ki şimdiye kadar 200 baz puanlık artış gerçekleştirildi ancak artış hızının yavaşlaması konusunda da üzerinde durmaya tabii ki devam ediyor. Şimdi burada aynı şekilde bu Fed tarafından da benzer açıklamalar geliyor. Sürekli Fed yetkilileri teker teker açıklama yapmak adına toplantı gerçekleştiriyorlar ve burada artık faiz artışlarının devam etmesi ancak hızının birazcık yavaşlatılması gerektiği konusunda konuşuyorlar. En sonunda da Atlanta Fed Başkanı bu tarz bir açıklama yaptı. Toplantısında küçük faiz artışları yapılmalı çağrısında bulundu. Artık 75 baz puanın altına düşülmeli, yani birazcık 50 ve 25 baz puanlık artışların gerçekleşmesi yönünde açıklamalar yaptı. Buna rağmen tabii ki de enflasyon ile mücadele için toplamda 100 baz puanlık artışın da yapılması gerektiğini söyledi. Buradaki açıklamasının ardından da bu 100 baz puanlık artışın gerçekleşmesiyle beraber 12 ve 24 ay içerisinde eğer ekonominin stabilizasyonu sağlanırsa 12 ve 24 ay içerisinde beklenen enflasyon hedefine ulaşılacağı konusunda açıklamalarda bulundu. %2'lik enflasyona ulaşılacağını söyledi. Ancak hani bu pek bir gerçekçi durmuyor. Bir sene ve 2 sene içerisinde hani küresel anlamda da olabilir, biliyorsunuz ki pandemi gibi, işte savaş durumları gibi hani sıkıntılar illaki çıkıyor. Hani bu tarz olayların hiçbir şekilde olmaması gerekecek. Ekonomik anlamda stabil bir tavır sergilenecek ve hani bu beklenen enflasyon seviyesine gerileyeceğiz. Yani bu birazcık zor bir ihtimal gibi ama ancak açıklamaları bu yönde. Petrol tarafına bakacak olursak, petrol tarafında da güne geri çekilmeyle başlamıştık. Şu an biraz bir miktar toparlanma durumu söz konusu. 80 üzerine taşınmış durumdayız. 80-10 kademesindeyiz. Şimdi burada Cuma günü petrol sert bir düşüş gerçekleştirdi. Buradaki düşüşün gerçekleşmesinin sebebi Avrupa Birliği'nin Rus petrolüne yapmayı düşündüğü ambargo öncesi alım gerçekleştirmesi sonucu <clears throat> petrol fiyatlarında geri çekilmeler gözlemlendi. Bu nedenle önümüzdeki aylarda ciddi bir talep azalışı gözlemlenebilir. Hindistan'da şu anda aynı şekilde 5 Ocak'a kadar petrol alımını arttırmış durumda. 19 Ocak'a kadar da teslim edilecek şekilde petrol alımını bir arttırmış durumda. Bu nedenle burada geri çekilmeler devam edebilir gün içerisinde. 79 30 kademesine doğru derinleşme gözlemleyebiliriz. Burada dediğimiz gibi bu sebeplerden ötürü bir taraftan, diğer taraftan da Çin'de vaka sayılarının artış göstermesi de petrole olan talebi azaltmış durumda. Çin'deki vaka sayıları son zamanlara göre yine rekor seviyelere gelmiş durumda. Bu nedenle biliyorsunuz ki Çin gibi bir ülkede bu tarz durumların gerçekleşmesi petroldeki talebi azaltıyor ve fiyatlarda da geri çekilme durumu gözlemleniyor. Bitcoin tarafına göz atacak olursak burada da biliyorsunuz ki FTX olayından sonra gerçekleşen düşüşler devam ediyor. Burada da bir bant aralığında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Hani 17.000 kademesi, 17.500 kademesi, 17.300 civarıyla 15.600 kademesi arasında git gel yapmaya başladık burada. Şu an 16.000 kademesinde fiyatlanıyoruz. Buradaki önemli bir konu ise hala buradaki davaların devam ediyor olması ve en çok alacaklı olan iki müşterinin 200 milyon doların üzerinde alacağı var diye söylentiler var. Tabii ki de bunun, yani bu borsanın artık bunu alabileceklerini düşünmüyoruz. Bu krizde buradaki kripto paralar tarafındaki geri çekilmeleri tetiklemeye de devam edecek. Biliyorsunuz daha önceki açıklamalarımızda buradaki bankaların, özellikle büyük bankaların hedefinin 13.000 dolar civarında olduğunu söylemiştik. Yani bu beklenen sıçrayış hani artık çok öngörülebilir bir şey değil. Yani hani çok ekstrem bir durum olacak ki o bahsedilen yükselişler gerçekleşecek. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz sene, bu sene için ve önümüzdeki sene için Bitcoin beklentilerinin 100.000 dolar ve üzeri olduğu söyleniyordu. Şu an bunun neredeyse onda biri seviyesinde fiyatlanıyor. Yani artık bu tarz beklentilerin geri planda kaldığı bir görüntüyle karşı karşıyayız. O sebeple hani artık burada ülkelerin de getireceği regülasyonlarla zaten kripto para piyasasında yeniden bir geri çekilme durumu tekrarlanacaktır. Tabii ki de bu ondan sonra ardından bir toparlanma durumu söz konusu olur ama dediğimiz gibi o eskisi gibi beklenen sıçrayış gerçekleşmesi için çok ekstrem bir olay olması lazım. Yani buradaki müdahaleler ile ancak sadece kontrol altına alınabilecek bir görüntü sergileyebiliriz bundan sonra. Yani işte böyle borsaların bir anda batması durumu artık olmayabilir. Onun dışında daha önceki Terra Luna olayları gibi olaylar gerçekleşmeyebilir. Yani buradaki yolsuzlukların daha çok önüne geçilmesi durumu söz konusu olabilir. Ama bu da biliyorsunuz ki bir miktarda yatırımcı güvenini sarsıyor ilk başta. Dediğimiz gibi bu ilk başta geri çekilmeye ama ardından da bir miktar toparlanmaya sebebiyet verecektir diyebiliriz.
Evet, sanırsam bütün konu başlıklarından bugün için bahsetmiş bulunuyoruz. Sizlere günün geri kalanında bol kazançlı güzel bir gün geçirmenizi dileriz. Yarın tekrar aynı saatlerde YouTube kanalımızda sizlerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça